Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühüm. Herkese merhabalar. Yeni bir videoyla inşallah beraberiz. Bugün aslında çok anlam içeren, aslında günlerce konuşsak bitiremeyeceğimiz bir konuya değinmek istiyorum. Anne, annelik, anne olmak. Gerçekten anne olmak, annelik çok yüce bir kavram ve çok yüce bir makam. Ki biz hepimiz bildiğimiz bir hadis-i şerif vardır ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam cennet annelerin ayağı altındadır buyuruyorlar. Bunu da hemen hemen hepimiz biliyoruz ve haberdarız. Yalnız ben bugün biraz annelik konusunda farklı bir açıdan bakmak istiyorum. Dilim döndüğünce anladığım kadarıyla anlatmaya çalışacağız. Eksiklerimiz mutlaka olacaktır. Onları da inşallah sizler eksiklerimizi tamamlayacaksınızdır. Anne olmak gerçekten sadece çocuk doğurmak mıdır? Elbette ki anne olmak sadece çocuk doğurmakla değildir. Eğer bu şekilde düşünürsek Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemizin hiç çocuğu olmamıştır. Hazreti Hafsa annemiz, Zeynep bin Cahş annemizin, bunlar Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri ve Efendimiz'den herhangi bir çocuk sahibi olmamışlardır. Hatta Hazreti Ayşe annemiz bir gün çok duygulanmıştı çocuk sahibi olmadığı konusunda. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eşini teskin ederek, teselli ederek demiştir ki Abdullah İbni Zübeyir'i sana oğul olarak veriyorum. Yani sen ona annelik yapabilirsin. Ve Efendi Hazreti Ayşe annemiz de bu durumu çok sevinçle ve mutlulukla karşılamıştır. Ve Abdullah İbni Zübeyir'in de eğitimine çok büyük katkıları olmuştur Ayşe annemizin. Bu hanımlar çocuk sahibi olmadılar ama bugün ve yarın da Efendimizin eşleri olarak, ümmetin anneleri olarak anılmaya devam edilecektir. Yani Hazreti Ayşe annemiz, Hazreti Hafsa annemiz ve Zeynep bin Cahş annemiz ve daha isimlerini burada sayamadığımız sahabeden de çocuk sahibi olmadığı halde annelik sıfatını hakkıyla taşıyan nice hanımlar vardır. Bunları da biliyoruz. Demek ki anne olmak için çocuk doğurmak şart değil. Nice kadınlar vardır, çocuğu vardır ama o anneliğin vasfını, özelliğini maalesef üzerlerine taşıyamamaktadırlar.
Evlenmeyen bir kadın, şöyle bir soru aklımıza gelebilir. Anneliği kaçırmış mı oluyor? Ya da evlendiği halde çocuk sahibi olmayan bir kadın gerçekten anneliği kaçırmış mı oluyor? Eğer biyolojik olarak, yani bizim bakış açımızla maddi olarak, madde gibi yani genel tanım olarak düşünürsek evet. Ama annelik sadece doğurmak olmadığını biz hayatımızda yaşayarak örnekleriyle görebiliyoruz. Öyleyse evlenmediği halde yine de bu annelik duygusunu çocuklar üzerinde yaşatan, onları eğiten nice hanımlar vardır. Yine evlendiği halde çocuk sahibi olmayan, ki demin örneklerini verdiğimiz gibi Hazreti Ayşe annemiz buna çok güzel bir örnektir. Annemiz diye hitap ettiğimiz nice çocukları yetiştirmiş, İslam'a hizmet etmesinde vesile olmuş Hazreti Ayşe annemizin örneği vardır. Biraz önce de söylemiştik. Bugün bir de Hazreti Havva radıyallahu annemizden bahsedeceğiz. Hazreti Havva çok anlatılmaz ya da biz çok bilmeyiz, duymayız ama o da çok farklı bir annedir. Öyle ki Hazreti Havva annemiz pek çok ilkleri yaşamıştır. Mesela ilk annedir, yaratılan ilk kadındır, ilk eştir. Hazreti Adem peygamberimizin eşi olma özelliğini taşıyan ilk eştir. Bu çok önemlidir. Ve yine Hazreti Havva annemiz ilk şehit annesidir. Habil'in annesi olma konusunda. Yine evladıyla imtihan edilen, zor bir imtihan olan Kabil'in annesi olma sıfatıyla, yani bir katilin annesi olma açısından da zor bir imtihanla da tabi tutulan ilk annedir. Ve bunun dışında ilk ibadet eden kadındır, ilk secde eden kadındır, ilk cennete giren kadındır. Ve eş olmanın, ibadet etmenin yanında, secde etmenin yanında, evlat olmanın yanında kadınların da ilkidir. Şimdi biz mesela genç kızlarımız herhangi bir sıkıntı yaşadığı zaman ya da biz herhangi bir sorun yaşadığımız zaman hep şunu bahane ederiz. Ya önümüzde iyi bir örnek yoktu. Eğer bizim önümüzde iyi bir örnek olsaydı ya da bizi doğru yola iletecek bir figür olsaydı biz bu hataları yapmazdık. Şimdi şu soruyu kendimize sormamız lazım. Özellikle hanım dinleyiciler. Hazreti Havva annemizin önünde ona örnek olacak bir kadın var mıydı? Yoktu. Çünkü o ilkti. Ama buna rağmen öyle güzel bir eş, öyle güzel bir insan, öyle güzel bir kadın, öyle güzel bir anne oldu ki onun hayatını Kur'an'daki bazı ayetlerde okuduğumuz zaman, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın imtihanıyla beraber okuduğumuzda gerçekten nasıl güzel bir örnek olduğunu da görmüş ve müşahede etmiş olacağız.
Aslında Hazreti Adem peygamber imtihana tabi tutulurken yanında Havva da vardı. Yani yasak meyveden birlikte yedikleri zaman beraber Allah'tan tövbe ettiler ve aynı hatayı işlediklerinden dolayı birlikte Allah'tan af dilediler. Yani Hazreti Havva'nın yanında eşi Hazreti Adem vardı ve beraber hareket ettiler. Birbirini ötelemeden ve itelemeden. Aslında burada da bize çok güzel örnekler var. Ve Hazreti Havva annemizin şöyle bir örneği var. Örneği ve önderi olmayan bir kadın. Evet, bizim mesela örnek alacağımız o kadar mükemmel kadınlar var ki peygamber eşleri, sahabe eşleri, hanım sahabeler dediğimiz dönemde evliya kadınlar, pek çok örneğimiz var. Ama Hazreti Havva annemizin örnek alacağı bir başka kadın yoktu. Çünkü kendisi ilkti. Bu yönüyle de çok farklı ve çok özel. Yine Hazreti Havva annemizle ilgili mesela şu ayet-i kerimeleri, çünkü zaman yetmeyeceği için ben sadece numaralarını söyleyeceğim. Bakara 35-38. ayetler, Nisa 1. ayet, Araf suresi 19-25. ayet, yine Araf 189. ayet, Taha 117 ve 123. ayetleri anlayacak bir şekilde tefsir eşliğinde okuduğumuz zaman aslında Hazreti Adem'le beraber Hazreti Havva annemizden de bize çok güzel örnekler ve onun yaşamıyla, onun hayatıyla ilgili öğrenebileceğimiz çok güzel bilgiler vermekte. Ama bunları tabii bu açıdan bakmak lazım. Şimdi değerlendirmede bu ayet-i kerimeleri okuduğumuz zaman şunları çıkarabiliriz. Mesela Hazreti Havva tüm imtihanları yaşamış, aynı sorumluluk ve aynı bedeli ödemiştir aslında babamız Hazreti Adem ile beraber. Farklı değildir. Ve eğer biz biliyoruz ki aldatıldığı zaman şeytanın kandırdığı aslında ikisi de birlikte kandırılmıştır. Yani sadece Hazreti Adem peygamberden bahseder, aslında yanında Hazreti Havva da vardır. Beraberlerdir. Ve ikisi de aslında bir bütünün yarısı gibi yaratılmışlardır. Yani aslında erkek bir yarım, kadın bir yarım, ikisi birleştiği, beraber oldukları, yani bir arada aslında bir insan profilini ortaya çıkarmakta. Yani kadın da tek başına insanı tamamlamıyor, erkek de tek başına insanı tamamlamıyor. Biz bu ayetleri okuduğumuz zaman şunu anlıyoruz ki kadın ve erkek bir araya geldiği zaman bir bütün oluşturuyor. Bir insanı ortaya koyuyor. Şöyle diyelim, bunu şöyle bir örnekle verelim. Diyelim ki atıyorum Uzayda bir gezegende yaşam ortaya çıktı ve orada, bu tamamen örnek veriyorum. Orada insanları merak ettiler ve yeryüzüne dediler ki bize bir insan gönderin, tanıyalım. Şimdi biz kimi göndereceğiz? Eğer kadını gönderirsek erkeği anlatmamış olacağız. Eğer erkeği gönderirsek yine yarım kalır. Bir defa kadını anlatmamış olacağız. Birlikte gönderdiğimiz zaman bir insanı anlatmış olacağız. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yine ikisi de ortak olarak, insan olarak ortak zafiyetleri vardır. Yani aslında imtihan kadın için de erkek için de aynıydı. Yani Hazreti Adem aleyhissalatü vesselam imtihana tabi tutulduğu zaman aynı imtihana annemiz bir hanım olan, ilk kadın olan Hazreti Havva da bu imtihana tabi tutulmuştu. Yani aslında zafiyetlerimiz de aynı. Mutluluk, sevinç, kıskançlık vesaire, bunlar her iki cinste aynıdır. Bu da bizim her şeyimizin ortak olduğunu gösteriyor. Bir de Hazreti Havva annemize şunu görüyoruz ki hataya düştükleri zaman birbirlerini suçlamamaları çok güzel bir örnek aslında. Yani o yasak meyveyi yiyip cennetten kovulma olayında Hazreti Havva annemiz Hazreti Adem'i suçlamadı. Birlikte Allah'tan af dilediler. Aslında burada da bizlere çok düşen, ders almamız gereken örnekler var. Yani bir sorunu yaşadığımız zaman karşı tarafı suçlamak yerine eğer ortak bir şeyler yapılıyorsa suçluluğu ortak beraber paylaşmak, soruna beraber gitmek. Çözüm odaklı hareket ettiğimiz zaman inanın yuvalarımız çok daha mutlu olacaktır. Yine Hazreti Havva annemizin şu özelliği var. Hazreti Peygamber yani Adem'in aleyhissalatü vesselamın yol arkadaşıydı, yitik cennetiydi ve Efendimiz Hazreti Adem'in huzur kaynağıydı, moral deryasıydı ve aynı zamanda yastığının da ortağıydı. İşte burada yani Hazreti Havva annemizin hayat örneğine baktığımız zaman evet, anne olmak gerçekten sadece çocuk doğurmak değil de yetiştirdiğimiz insanları hangi yönde, hangi bakış açısıyla, hangi dünya görüşüyle yetiştirdiğimiz, gerçekten gelecek nesillere neler bıraktığımızla alakalıdır. Ve anne olmak, kadın olmak aynı zamanda hayat arkadaşına gerçekten moral kaynağı olabilmektir. Sorunları beraber paylaşabilmektir. Sorunları birlikte çözebilmektir. İyi bir evlat yetiştirmek, iyi bir yuvaya sahip olmak, bu iyi yuva derken huzurun hakim olduğu, saygının ve sevginin hakim olduğu bir yuvayı kontrol etmek de aslında bir kadın olarak bir annenin görevidir. Aslında onun üzerine düşmektedir. Görevi derken bunu severek yapmaktadır. Dolayısıyla anne olmak ve bir kadın olmak dediğimiz zaman ilk kadın olarak Hazreti Havva annemiz aklımıza gelmeli.
Havva olabilmek için imanı bir nefes gibi içimize çekmek gerekiyor. Yani iman varsa hayat vardır. Hazreti Havva annemizde olduğu gibi. Yoksa sadece nefes alıyor vermek, alıp vermek bizim hayat sahibi olmamızı <laughs> göstermez. Bir de Havva olabilmek, yani Havva annemiz gibi bir kadın ve anne olabilmek için evimize muhabbet, eşimize sükunet ve çocuklarımıza merhameti yansıtmakla mümkündür. Eğer bunları yansıtabiliyorsak evet iyi bir anneyiz ve iyi bir kadınız. Yine hatalardan ders çıkarmak hem de umutla yaşayabilmek. Yani Hazreti Havva annemizin örneğinde Hazreti Adem'le birlikte evet bir hata işlediler ama buna birlikte hareket edip tövbe ettiler ve geleceğe de umutla baktılar. Aynı hata üzerinde odaklanıp birbirini didiklemediler, üzmediler ve yıpratmadılar. Her şart ve ne durumda olursa olsun iyi bir anne olabilmek, iyi bir eş ve kadın olabilmek için daima eşinin yanında olmak ve ona büyük değer vermek, çocuklarına örnek olabilecek bir hayatı yaşatabilmektir. Ancak bununla mümkündür. Yine şu da çok önemlidir Hazreti Havva olabilmek için, yani Havva annemize örnek alabilmek için imtihanlarımız ne kadar ağır olursa olsun yine de sabrı kuşanmakla mümkündür. Yani sabırlı olabilmek, hayata bu açıdan bakmak çok önemlidir. Yine şunu hayatımızda düstur edinmek gerekiyor. Unutmak ve umutla bakmak. Unutmak ne demek? Geçmişte yaşananları unutup üzerinde durmadan geleceğe umutla bakabilmek de çok önemlidir. Havva annemizde de bunu görüyoruz. Hatalarını unuttular, tövbe ettiler ama geleceğe de eşi Adem'le birlikte umutla baktılar. Bütün bunlar göz önüne alındığı zaman ve değerlendirildiği zaman gerçekten annelik çok yüce bir kavram. Bir yuvayı ayakta tutan, çocukları yönlendirebilen, eşine en büyük destek olan, huzuru veren kişi işte gerçek anlamda annedir ve gerçek anlamda kadındır. Bunları başarabiliyorsak, bunları örnek alabiliyorsak gerçekten geleceğe de umutla bakabiliriz. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, yorum yapmayı, fikirlerinizi beyan etmeyi lütfen unutmayın. Hoşça kalın.